Arkadaşlar herkese merhaba, ben Murat Hoca. Yazım ve noktalama soru çözüm kampımızın 6. videosuyla karşınızdayım. Başlayalım sorumuza. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Herhangi bir. Bu şekilde yazılır arkadaşlar, doğru. Yetkinlik T'dir. Bir sıkıntı yok. Evet, burada D'nin yazımı var. Bakalım. Kahramanların gerçekliğinin yanı sıra dilleri kişiliklerini adım adım oluşturan yetkinliktedir. Bak, dilleri kişiliklerini adım adım oluşturan yetkinliktedir. Anlam bozulması ayrı yazılır. Bu da ayrı yazmış. Doğru. Evet, buna bakalım. Yanı sıra. İşte buldum cevabı. İkilemeler nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Yanı sıra. Ayrı yazılması lazım. Cevap Bursa. Başyapıt bu şekilde yazılır. Başyapıt, baş öğretmen, tamam mı? Başbakan, baş ile kurulan tamlamalar bitişik yazılır arkadaşlar. Bu da doğru. Cevabımız Bursa. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Hangisinin yazımı yanlıştır? Evet, burada hemen bir ki'nin yazımını gördük. Ki olursa ne yapıyorduk? Larler getiriyoruz. Öyle kiler. Bozuldu mu anlam? Bozuldu. Bozulursa ayrı yazılır. Bu bitişik yazmış. Cevabımız A şıkkı. D'ye bakalım. Öyle ki dillerin ölümüyle kültürler yitip gidiyor. Anlam bozulmadı, ayrı yazılır. Yok oluş bu şekilde yazılır. Doğru. Sayılar ayrı yazılır. Doğru. Mozaiğinin bak mozaik yumuşama olmuş. Doğru yapmış. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Evet, güzel bir noktalama sorusu bu da. <clears throat> Necip Fazıl şair oluşunun öyküsünü şöyle anlatıyor. Bak, Necip Fazıl özne. Virgül getirmem lazım. Çok net bir şekilde gözüktü. O zaman A'yı eledim, E'yi eledim. Şimdi kritik bak. Virgülden sonra nokta gelmiş. 3 nokta 3 nokta gelmiş. Büyük ihtimalle B'yi de elemem lazım. Çünkü ikincisi de hemen iki tane aynı olduğu için büyük ihtimalle bunlardır ama her zaman tutmaz. Bir bakalım. Şairlik 12 yaşında başladı. Annem hastanedeydi. Ziyaretine gitmiştim. Beyaz yatak örtüsünde siyah kaplı küçük ve eski bir defter. Eski bir defter vardı demek istemiş ama 3 nokta kullanmamız lazım. Bu da gitti. Şu ana kadar aynı gidiyoruz. Bak şurada kırılma noktası. Bak bunların hepsi üçüne de bakabilirsiniz. Burada karar veremezsen şuna bakarsın. Burada karar veremezsen en sondakine bakarsın. Şair olacağım hem de büyük bir şair. Ünlemi yapıştırmış olman lazım buraya. Hocam ben burada göremedim. Ben buraya nokta koyardım. O zaman diğerlerine bakalım. Şimdi mesela şu virgül mü noktalı virgül mü bakalım. Şurası. Buraları okumama gerek yok. Şimdi buradan alıyorum. Bak cümle şuradan başladı. Şuradan başladı. Şurada bitti. Tamam. Vardım. Şurada bitti. Şöyle bir karar vardım. 2 nokta olması lazım burası. Tamam. Şimdi gözlerim hastane odasının penceresinde savrulan kar ve uluyan rüzgara karşı uzun uzun düşünerek içimden şöyle bir karara vardım. Bak burası nokta da olsun ya, fark etmez. 2 nokta da. Şurada bitmedi mi cümle? Bak burada başladı. Şurada bitti değil mi? Peki buraya noktalı virgül nasıl getirirsin sen? Noktalı virgül olması için o cümlede virgül olması gerekmiyor muydu? Daha önceki videolarımda söyledim. Noktalı virgül kime bağlı? Virgüle bağlı. Virgül olursa noktalı virgül olur. Burada virgül olmadığı için noktalı virgül kesinlikle gelmez. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü sorumuz. Dördüncü soruyu özellikle getirdim arkadaşlar. Bir önceki videoda aynısını çözmüştüm. Yine getirdim. Hani bak karşına çıkar diye ezberle. Meydanın M'si nasıl yazılması lazım? Büyük yazılması lazım. Küçük yazmış. Cevabımız Denizli.
Bazen böyle aynı soruları getirebilirim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi buna bakalım hangisinin yazımı yanlıştır. Güzel bir soru arkadaşlar. Şöyle 1204, 1261, 1204 ile 1261 yılları arasında, evet burada kısa çizgi kullanabilirim. İle ve arasında anlam kuvveti katmak için. Mozaik. Az önce bak bir önceki soruda mozaik yumuşak G vardı ama mozaiklerle bir sıkıntı yok. Doğru. Şurada Türklerin demiş. Bir dursun bakalım. Vezir Ali Paşa, evet. Kişi adı, soyadı, kişilerden önce gelen unvanlar, saygı sözleri büyük yazılır. Bu da doğru. 1511'de de bak iki tane D gelirse birisi bitişik yazılır, birisi ayrı yazılır. Herhangi bir sıkıntı yok, doğru. Türklerin. Hocam böyle değil mi? Ya bak özel isimlere gelen larler eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Ondan sonra gelen ek de artık kesme işaretiyle ayrılmaz. Cevabımız C şıkkı olacak. 6. sorumuza bakalım. Virgüllerden hangisi yanlış kullanılmıştır? Tam 25 yıl oldu. Her sabah erkenden gelir. Bu duvarın dibine serer kitaplar. Var mı sıkıntı? Yok. A şıkkı değil. Geçenler bakarlar, inceleyip bırakırlar. Zarf fiillerden sonra tekrardan bir zarf fiil gelmezse, mesela bu konuyu inceleyip, araştırıp yazalım hatta bak. İnceleyip, araştırıp, bak zarf fiil, zarf fiil. İki zarf fiil arasına gelebilir virgül. Arda arda gelen kelimelerse. Şimdi bak bize genelde nasıl öğretiyoruz? Zarf fiillerden sonra virgül gelmez diye öğretiyoruz. Burada zarf fiilden sonra virgül gelmez, doğru. Ama bak böyle olursa gelebilir. Tamam mı? Yani zarf fiillerden sonra her zaman virgül gelmez diyemezsin. Eğer arda arda gelen zarf fiiller varsa bu zarf fiilleri ayırmak için yine virgül getirirsin. Ama ben bu cümleye bakıyorum. Geçenler bakarlar. Cümle bitti. İnceleyip bak şuraya bak. İnceleyip bırakırlar. Burada ikinci bir zarf fiil var mı? Yok. O zaman zarf fiilden sonra virgül gelmez kuralından dolayı cevabımız ne olacak? Bursa olacak. Diğerlerine bakalım. Cağaloğlu'ndaki bu kitapçı virgül özneye ayırdı büyük ihtimalle. Yokuşu tırmananların görmeye alışık olduğu virgül vazgeçemediği. Bak sıfat fiilleri görüyor musun? Olduğu, vazgeçemediği kelime grupları arasına gelmiş. Yalnız bir derdi vardır güvercinler. Onlar kitapçıdan daha eski sahibidirler. Bu duvarın virgül vazgeçemezler yerlerine. Bak sanki bitmiş gibi ama devam ediyor. Sıralı cümleleri birbirinden ayırdı. Burada da herhangi bir sıkıntımız yok. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Evet, 7 ve 8. sorumuza bakalım. Noktalama işaretlerinden hangisi yerinde kullanılmamıştır? Televizyon programlarında güzel soru arkadaşlar, dikkat edin bak burada hemen atlamayın, bir şey var. Televizyon programlarında sunucuların göz önünde bulundurması gereken kurallar vardır. Hocam açıklama yapacak, iki nokta gelmesi lazım. Harikasın arkadaşım, buraya ne getirmiş nokta, atlama bir bekle. İşte bunlardan birkaçı. Ya şunu vermese ben buraya iki noktayı çok güzel bir şekilde getiririm. Sıkıntı yok. Çünkü açıklama yapacak. Bulundurması gereken kurallar vardır. İşte o kuralları sayar. Doğru. İki nokta gelmesi lazım. Ama bekle bak şurayı söylemiş. Tekrardan bunu biraz daha açtıktan sonra iki noktayı getirmiş. İşte bunlardan birkaçı deyip iki nokta getirmiş. Doğru. Yani bu nokta olacak. Bu da doğru. Dikkat et. Anladım. Tamam. Ha. A, evet gibi sözlerle konuşmacının sözünü kesmeyiniz. Tamam. Noktanın hangisi yerinde kullanılmış? Nokta gelir. Çünkü sunucunun gereksiz yere söze karışması konuşmacının dikkatini dağıtabilir. Tamam. Bu bir şey yok.
Sunucunun soracağı soruların konuşmacıyı konunun içine çekeceği nitelikte olması gerekir. Ya bak bir taktik verdim sana. Çoğu soru öyle çözülüyor. Şu cümle burada başladı. Şurada bitti. Burada ne getir? Noktalı virgül. Her zaman söylüyorum, bir cümlede şu cümlede noktalı virgül olması için ne olması lazım? Virgül olması lazım. Var mı bu cümlede virgül? Virgül yoksa noktalı virgül getiremezsin. Cevap Denizli. Bu taktiği unutma. Görüşmeyi zamanın kalmadığını belirterek bitirmek gençlerle gitmiş bir önlemdir. Artık nokta getirdi, bitirdi. Çok güzel. Ayraçla belirtilen yerlere hangisi getirmelidir sırasıyla? Giderek sevgisizleşen çevremize duyguların fast food mutfağından çıkışına bakıyorum. Nokta. Bakalım gitti. Her konuda acelemiz var. Öylesine acelemiz var ki yaşamaya zaman kalmıyor. Gülüşlerimiz de beklentilerimiz de bir örnek. Evet. Nokta değil mi burada? Evet. O zaman cevabı bulduk. Bir bakalım. Bak yani şimdi bak gülüşlerimiz de beklentilerimiz de bir örnek. Hadi nokta dedik. Devam edelim. İnsan olmaya. Allah Allah. Bu ne ya? İnsan olmaya. Devam edelim. Bak şu anda sınavdayım ve yanlış çözüyorum. Bir yerde bulacağım ben cevabı. Şurada kafam karıştı lan. Beklentinizde örnek insan olmaya. Bu nasıl bir cümle? Devam et arkadaşım bak takılma. Sakın şıklara gitme. Şaşırdıysan tamam mı? Bekleyelim. Her şey bir insanı sevmekle başlar. Ne olması lazım? Nokta olması lazım. Yani şundan bir öncekinde olması lazım? Nokta olması lazım. Gördün mü bak cevabı? Nokta. Peki. Gülten Akın dediği gibi ah ah dediğine gelmesi lazım. Ünlem gelmesi lazım. Bak ünlem burada var. Buraya virgül gelmez. Niye? Çünkü artık cümle bittiyse nokta getirmen lazım buraya. Tamam mı? Cevabımız ne olacak? Değişik olacak. Şimdi gelelim bunlara. Gülüşlerimiz de beklentilerimiz de bir örnektir. Aslında cümle bitmiş nokta. Neye? İnsan olmaya nokta. Tamam mı? Cevabımız Denizli olacak. <clears throat> Son iki sorumuz. Yazım yanlışı vardır. Bu da güzel bir soru arkadaşlar. Ses olaylarıyla ilgili sormuşlar. Öğretmenlerimiz de ayrı yazmış. Ayrıca öğretmenlerimiz bizi kitap okumaya yönlendirdi. Doğru. İstanbul Şehir Tiyatrolarında evet kurum kuruluş isimleri büyük yazılır. Kesme işaretli ayırması doğru. Klasik Türk müziği. Türk doğru. Müziği az önce söylemiştim bir önceki videoda. Türk müziği böyle yazılır. Doğru. Ya şu klasik büyük mü yazılır küçük mü yazılır? Bilmiyorum. Kalsın. 1920'li yıllar doğru. Utunu. Ha, bizim evde dedem utunu yanından hiç eksik etmezdi. Ya bu ut. Doğru mu? Doğru. Peki biz mesela şunu düşün. Ağaç kelimesini düşün. Buna ünlü harf getirdiğimiz zaman ağaçı mı deriz? Ne deriz? Ağacı deriz. Peki ut kelimesine ünlü bir harf geldiği zaman utu olmaz, udu olur, tamam mı? Yanlış kullanmış, cevabımız Bursa olacak. Demek ki klasik bu şekilde yazılacakmış. Yani her şeyi bilmek zorunda değilsin. Önemli olan yazım kurallarının notlarını bilirsen bilmediklerini çok rahatlıkla yaparsın. <clears throat> Son sorumuz. Noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Şairin de bir kişiliği vardır.
Noktalı virgül tutum ve bakan noktalı virgül doğru mu? Cümlede virgül var mı? Tutum ve davranışları, virgül seçimleri doğru. O zaman hiçbir sıkıntı yok. Bir numara kesinlikle doğru. Tamam. Şuradaki özne yani birinci cümleyi söyledi. İkinci cümledeki virgüllerle karışmasını diye kullanabilirsin. Şiir yalnızca kurgudan, düşsel olandan ibaret değildir çünkü nokta doğru. Şöyle ya da böyle. Az ya da çok. Yazdıkları şairin hayatında yazdıklarını izle taşıyacaktır. Herhangi bir sıkıntı yok. Doğru. Böylece şairin öteki ilişkide bir anlam kazanacak. Yazdıklarına sızabilecektir. Birbirlerine şiir adamalar, virgül, şiir arkadaşını üstelik de adıyla konu etmeler. Bak adamalar, etmeler gördün mü kelime gruplarını? Burada da sıkıntı yok. Bir şairin öteki şairler tarafından ne kadar sevildiğini anlamak için ona adanan şiir sayısına da işte buldum ben cevabı. Bak D bağlacından önce ya da sonra ne virgül falan getirilmez. Cevabımız E şıkkı. Burada tereddüt yaşadın. Tereddüt yaşadın. Bak tereddüt, tereddüt, hep tereddütlü gittiğini düşün. Ya şunu görürsen artık kaçırma. D bağlacından önce ya da sonra virgül getirilmez. Cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar. 7. videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diliyorum.